Aramıştım seni. Ben yurt dışındaydım. Cenazeye katılamamıştım.
Evet, hatırladım. Ya, aniden kaybediverdik Semracığımı.
Ya. Kalp kriziydi değil mi?
Evet, kalp krizi.
Aniden öldü işte.
Evet ama...
Ama ne?
Neyse. Bu kadar güzel bir geceyi böyle tatsız konularla gölgelendirmeyelim bence.
Evet. O zaman kadehimizi annenin hatırasına kaldıralım.
Evet. Semra'yı yad edelim. Şebnem, sen kadeh kaldırmıyor musun?
Affedersiniz dalmışım da.
Senin kafan neyle meşgul bu aralar?
Neyle meşgul olacak Tarık Bey tabii ki <laughs> işimle.
Bir patrona verilebilecek en güzel cevap bence.
<laughs> Bence de.
İş demişken Levent'ciğim neler